Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız. Evet. Bu oyun çok seviliyor. O yüzden ben de çekiyorum. Neyse. Artık kararımı verdim. Intro yapacağım her videomda. Merak. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Lütfen videoyu like atıp kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Ve düşmüşsün. Bir sıra geriye düştüm. Rakiplerin seni geçti. Liderler arasında yani okuyamadım. Maçın oyuncusu. İnşallah çok çok çabuk yeniliriz. Evet. Evet. üç yüz altmış bir altın güzel. Oo, beş yüz seksen dokuz, dokuz yüz elli altı. Hayır. Reklam izliyorum. Evet, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Evet, üç yüz elli altı altın. Sıradan paket. Çıkalım ya, çıkalım. Ödüllerimizi aldık değil mi sonuçta, değil mi arkadaşlar? Evet, şu anda hızlı bakıyorum. Çünkü şey çöp şeyler çıkacak. Biliyorum, sıradan çünkü hepsi. Hepsi de hızlı hızlı. Oo. Oo. O ne oldu arkadaşlar? Nerede robot? Ne? Aa. Ya. Bir tane daha açtık. D karakter. D gözlük. Çok güzel şu anda. Yok orada değil. Burada gözlüğümüz havalı. Şunu al önce gözlüğü. Giy. Bir sıradan karakterimiz açıldı. Şimdi bir maç atma atacağım. Evet, oyna. Maça başla. Devam. Biraz sesini açalım. Evet arkadaşlar, lütfen videoyu like atın. O kadar uğraşıyorum videolara. Oo, güzel. Hadi bakalım.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Evet.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Güzel bir kafa vuruşu, ilk gol geldi.
Yeah.
Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Evet. Attık.
Ayağının içiyle top ağlarla buluştu.
Evet. <laughs> Yeniyoruz adama.
Kalesini gole kapadı. Maç çok hareketli.
Gol ya, yedik.
Maç iki bir.
Yani gol yaptık.
Üstten gol peşinde.
Evet. Attık.
Oba! Hayret! Kalesine büyük bir defa gol yedi. Top ağlarda ve gol.
Evet.
Çok zevkli bir maç oluyor.
Şu anda adama dört bir yeniyorum adamı.
Gol!
beş bir.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Şansını üst örümcek ağlarını temizledi.
Evet. altı bir.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
Evet arkadaşlar.
Ağları deldi.
Şu anda çok güzel.
Golü üstten arıyor.
Çok güzel maç yani.
Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Zaten ben yeneceğim de.
kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Neyse. O kadar yani.
Maçı neredeyse koparttı. İşte bu kadar.
yedi iki. otuz dokuz saniye.
İyi vurursa gol olur. İnanılmaz bir gol. Nefis.
Gol şu anda.
Yukarıdan gol peşinde.
sekiz iki yeniyorum.
Maçın son gol gol top filelerde.
Şöyle yapalım bir de.
Kafayla topu uzaklaştırdı. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Aman Allah'ım, gol gol gol.
Evet.
Havadan vuruş. Direkten döndü.
Evet, on iki yeniyorum şu anda ben.
Oyuncu yerinde duramıyor.
Ben şu anda.
Direk. Maçın bitimine on saniye kaldı. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Evet.
Maç bitmek üzere. Topu sektirerek atak başlatma peşinde.
Evet, yendik.
Hakem son düdüğü çaldı.
Ha, reklam.
Yeni Durex Naturals doğal kayganlaştırıcı.
Evet arkadaşlar, yendim.
Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
Evet. Yeni maça odaklanmalı. O ödül bir. Bir sıradan paket. Hadi bakalım bakalım. Zaten çok şeyler seviyorum. Evet. Genç yıldız çok güzel. Etkinlik başladı. Ne etkinlik? Yenilmezler. Ben de o zaman bunu şeyini kazandım. Büyük karakterini. Oo. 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 Güzelmiş. Tamam. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şimdi gene maç yapacağım arkadaşlar. Gene yeni karakterler. Çabuk olmamız lazım. beş dakika. İlk maç yaparım.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Etkinlik karakteri arkadaşlar. Hadi bakalım, bunda da yenilmeyelim.
Ve zorlu mücadele başladı. Ve işte ilk gol.
Yendi yani bir sıfır.
Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek.
Rakipten gol yemedik çünkü şey iki tane gol.
Kaleyi dondurdu. Şansını kafayla denedi.
Evet, gol.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Rakibinin altından gol peşinde. Kalesinde devleşti. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Yerden sert vuruş.
Ehehe.
Gol, gol, gol. Fark hala kapanabilir.
Evet, şu anda adama dört sıfır yeniyorum.
Yerden gol peşinde. Oyuncu akıl dolu bir vuruş. Maç bol gollü başladı.
Neyse arkadaşlar, böyle oynamayayım ben.
Yerden gol arıyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Aa, yok.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Şey bir beş yani beş beş.
Mükemmel bir gol. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu olmadı.
beş iki.
Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Kafa vuruşu geldi.
Zaten yenilirsek de bir şey olmaz ki. Bak.
Kafayla attı.
Bakın.
Gol, gol kafayla. Maçı yarıladık.
Evet.
Tam doksana taktı.
Evet. yedi iki.
Gol olup ya. O nasıl bir şut? Oradan golü var. Direkleri dövüyor. Durmadan zıplıyor. Kanguru gibi sanki. Maçta son düzlüğe girildi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Şöyle oynayayım.
Rakibini şaşırtmak için Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Bu maç sürekli direği dövüyor. Yine alt tarafa doğru vurdu.
Evet.
Süper bir gol.
Pro Bekibanda diye bir hesabı var. Ona dört ama dört parmak yok, üç parmak işte.
Kafasıyla vurdu. Rakibi yerden atmaya zorluyor.
Onu öğretmiştim.
Maçın bitimine on saniye kaldı. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Oo.
Aman Allah'ım direği gördü.
Hayır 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 hayır.
Maç bitmek üzere. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Yanlışlıkla çıkacaktık ya, değil mi? on bir üç. Evet, şimdi videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Hakem maçı bitirdi. Birbirinden harika goller izledik.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma like atıp kanalıma abone ol, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.